Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 272. bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Kare dik prizma şeklindeki eş 3 kutu şekildeki gibi yan yana konuluyor. ED eşittir 14 cm, AF eşittir AE eşittir 4 cm'dir. A noktasında bulunan bir karınca C noktasına en kısa yoldan gitmek için, B noktasında bulunan karınca D noktasına en kısa yoldan gitmek için yola çıkıyorlar. Gri bölgeden geçmeye çalışırken yapışkan maddeye yapışan bu iki karınca arasındaki uzaklık kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi A noktasından yola çıkan karınca en kısa yoldan şöyle gitmesi gerekiyor normalde. Böyle giderken tam gri bölgeye şu noktaya geldiğinde buraya yapışmış olur. Aynı şekilde B noktasından gelen karınca da en kısa yoldan yüzey üzerinden böyle giderken o da gri bölgeye gelirken yaklaşık olarak şu noktada buraya yapışmış olur. Bize şu iki noktalar arasındaki, yani yapıştığı iki nokta arasındaki mesafeyi sormuş oluyor. Şimdi bir kere burada en kısa yol sorularında buradaki şekli açmamız gerekiyor. Yani geçtiği yüzeyleri. Bir kere geçtiği yüzeyler burası olduğuna göre ben buradaki üstteki dikdörtgenle şu kareyi düzlemsel hale getireceğim. Dolayısıyla bu kareyi bu şekilde açıyorum. Gördüğünüz gibi üst yüzeyle aynı hizaya getirdim. Yani şuradaki kareyi kapağı yukarı doğru açmış oldum. Buraya A buraya gelmiş oldu. Kare olduğu için burası 4. Kare prizmalar eş olduğu için buralar da zaten 4'er birim olmuş oluyor. Onları da bu şekilde buraya yazdım. Şimdi bir kere burada A noktasıyla C noktasını doğrusal olarak çizersek şöyle çizdiğimizde gördüğünüz gibi o geçtiği nokta şu nokta aslında şuraya denk gelmiş olacak. Daha düzgün çizebilmek adına onu yan tarafta yapacağım. Şöyle göstereceğim. Şu şekildeydi başlangıçta. Gördüğünüz gibi burası D noktası, burası C. Burası da başlangıçta A'ydı. AC'yi doğrusal yaptık uzunluğunu. Gördüğünüz gibi şurası toplamda 8 birim ve burada bir orta nokta var. Şu ortadan geçen şöyle paralel bir çizgi var. Yani şu çizgi. Dolayısıyla alt taban şu AD uzunluğu toplamda gördüğünüz gibi 18. O zaman buralarda 4 4 olduğuna göre şu çizgimiz orta taban olmuş oluyor. Yani şurası G noktasıydı. Şuraya da örneğin ben H noktası dersem şuraya da H diyorum. GH uzunluğu orta tabandan 18 ise burası gördüğünüz gibi 9 oluyor. Yani şu mesafemiz aslında gördüğünüz gibi 9 birim olmuş oluyor. Daha doğrusu G noktası tam oraya denk gelmiyor. Şurayı silebiliriz. Şu mesafe şu mesafeyle aynı olmuş oluyor. Örneğin buraya da T noktası diyelim. Gördüğünüz gibi TH uzunluğu 9 birim ya da 9 santimetre olmuş oldu. Şimdi buradan sonra ikinci olarak da gördüğünüz gibi B'den çıkan karınca bu yüzey üzerinden D'ye ulaşacağına göre şu kareyi de yine üstteki şu dikdörtgenle düzlemsel hale getirirsem, yani şu şekilde açarsam yine Gördüğünüz gibi böyle açtığınızda o B noktası da buraya denk gelmiş oluyor. Yani ben yine bu BD ve şurayı şöyle bir dik üçgen yapacağım. O şekilde düzlemsel yapacağım. Dolayısıyla şöyle geçerken şu noktadan geçmiş oluyor aslında. Onu da daha rahat görebilmek adına yan tarafa şöyle çizersem gördüğünüz gibi şurası dikti. B noktası burası. Şurası D noktası. Şu uzunluğumuz bakın şu hizadan itibaren bir paralel çizersek oraya C'den itibaren şöyle. Burası C noktası. Şurası 4 birim. Şurası da toplamda gördüğünüz gibi zaten 8 birim. Şu uzunluğumuz toplamda zaten yine 14 artı 4'ten bakın burası 4, burası da 14 olduğu için yine 18 birim. O zaman benzerlik yardımıyla artık biz şu uzunluğu bulabiliriz. Orada temel benzerlik yaparsanız gördüğünüz gibi 8 bölü 12'den 2 bölü 3 oranı var. Yani 8 bölü 12 eşittir. Şuraya da x diyorum. X bölü gördüğünüz gibi 18. Sadeleştirme yaparsam burada 4'e böldüğümde 2 bölü 3 oranı var. O zaman 3'ün gördüğünüz gibi 6 katı, 2'nin 6 katı da 12 olmuş oluyor. O zaman x uzunluğumuz burada 12. Yani şu uzunluğumuza denk gelmiş oluyor. Gördüğünüz gibi burası da 12 santimetre gelmiş oldu. Şimdi buradan sonra buraları anlattıktan sonra buranın tamamı da 14 birim olduğuna göre şu kısma zaten 5 birim kalıyor. Aynı şekilde burası da 14 olduğuna göre şu kısma da 2 birim kalmış oluyor. O zaman biz şuradan mesela bir tane dik indirirsek, şöyle bir dik indirdiğimizde şurası zaten 5 birimde gördüğünüz gibi. Burası 2 birim olduğuna göre buraya 3 birim kalıyor. Aynı şekilde burası 4 ise burası da 4 birim. Bu şekilde dikdörtgen olacağı için gördüğünüz gibi burada bir küçük dik üçgen oluştu. O da 3, 4, 5 üçgeni sağladığı için bizden istenen uzunluk, yani karıncaların son konumundaki yapıştığı noktalar arasındaki mesafe 5 santimetre olmuş oldu. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.